Abone olmuşum zaten. Ha. Gerçek bir dedektif olarak, dedektif olarak adlandırmak için bu on bilmeceyi çözün. Hadi bakayım. Chat beraber çözelim bari.
Burak bir gün popüler bir televizyon programına katılmaya karar verdi. bir milyon lira kazanabilmesi için mantık bulmacaları ve dedektif bilmeceleri çözmesi gerekiyordu. Bu kararının nereye varacağını nereden bilebilirdi ki? Burak stüdyoya geldiğinde görevlilerden biri gözlerini bağladı. Daha sonra Burak'ı bir yere götürdü ve yalnız başına bıraktı. Burak birkaç dakika boyunca sessizce oturduktan sonra gözündekini çıkardı. Geniş bir odadaydı. Odada dört kapıdan başka hiçbir şey yoktu. Burak bir şeylerin ters gittiğini fark etmişti fakat tam olarak ne olduğunu anlamadı. Sonra birden tavanın çöktüğünü fark etti. Odadan olabildiğince hızlı bir şekilde çıkması gerekiyordu. Kapıları daha yakından inceledi. Hah! Bütün kapıların üzerinde notlar vardı ve üzerlerinde kapının arkasında ne olduğu yazıyordu. Birinci kapının arkasında piranalarla dolu bir göl vardı. İkinci kapıdan adım atar atmaz çığ düşecekti. Üçüncü kapının arkasında ıslak zeminin üzerinde asılı yüksek voltajlı kablolar vardı. Dördüncü kapı ise on beşinci katta bulunan ve tek pencereli bir odaya çıkıyordu. Burak çabucak karar vermesi gerektiğini biliyordu. Kapılardan birini açıp tavan çökmeden hemen önce içeri atladı. Neyse ki bulunduğu oda güvenliydi. Peki ya sizce hangisi?
He, beş saniyemiz var. Çığ düşecek, piranalar yiyecek ya da tel. Yani C derdim.
Burak üç numaralı odayı seçti.
Aynen.
Kablolar yerdeki suya değmiyordu ve aralarında biraz boşluk vardı.
Yes!
Yani kabloların altından emekleyerek geçmek güvenliydi. Burak bir sonraki odaya gitti ve üzerinde yeni görevinin yazdığı bir not buldu. Boş bir şişeye bir madeni para atıldı ve şişenin ağzı mantarla kapatıldı. Şişeyi kırmadan ve mantarı çekmeden madeni parayı nasıl çıkarabilirsiniz? Burak'ın madeni parayı nasıl çıkaracağını bulmak
Ne ne soruyu anlamadım ya, bir dakika.
için odaya gitti ve üzerinde yeni görevinin yazdığı bir not buldu. Boş bir şişeye bir madeni para atıldı ve şişenin ağzı mantarla kapatıldı. Şişeyi kırmadan ve mantarı çekmeden madeni parayı nasıl çıkarabilirsiniz? Burak'ın madeni parayı nasıl çıkaracağını bulmak için fazla düşünmesine gerek yoktu.
Sallayarak acaba düşürebilir miyiz?
Madeni parayı nasıl çıkarmış olabilir?
Tıpayı düşürürüz belki falan gibi geldi aklıma. Çıkaramaz mı?
Burak mantarı şişenin içine doğru itip madeni parayı çıkardı.
Bilmiyorum. Ha ya da öyle, evet, mantıklı.
Burak'ın bir sonraki görevi suçlunun kim olduğunu bulmaktı. Yaşlı bir kadın parkta yürürken bir yabancı
Hayır hayır, şey diye düşündüm. Sallarken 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 böyle acaba dedim hani o iter mi dedim ama çok zor.
Çantasını kapıp kaçtı.
Kaçırmayalım, bir dakika baştan alıyorum.
Burak'ın bir sonraki görevi suçlunun kim olduğunu bulmaktı. Yaşlı bir kadın parkta yürürken bir yabancı çantasını kapıp kaçtı. Kadın polise adamın palto giydiğini, kafasında şapkası olduğunu
Kadın polise adamın palto giydiğini, kafasında şapkası olduğunu.
ve gözlük taktığını söyledi. Bir de bıyığının olduğunu ekledi.
Yani kadının da öyleydi galiba. Aynen gözlük takıyor ama şapkası yok kadının.
Yabancı çantasını kapıp kaçtı ve gözlük taktığını söyledi.
Pardon, paltosu yok, okey.
Bir de bıyığının olduğunu ekledi. Polisler kadının gösterdiği yöne doğru koştular. Biraz ileride yerde adamın şapkasını, paltosunu ve gözlüğünü buldular. Suçlunun eşyaları buldukları yerin yakınlarındaki kafede saklanma ihtimalinin olduğunu düşündüler. Burak'ta dört adamın resmi vardı. Hepsi kafeye gitmişti.
Bıyıklı olan yani birincisi galiba.
Resimlere bakarak kadının çantasını kimin aldığını bulması gerekiyordu. Burak hemen bir adamı işaret etti ve cevabı doğru çıktı.
Çünkü bıyık dışında her şeyi bıraktı.
Hırsız hangi adam?
Bıyıklı olan. Bıyıklı olan ya.
Hırsız şapkalı ya da paltolu adam olamaz. Ayrıca suçlu gözlüğünü de atmıştı. Bu da demek oluyor ki polisin aradığı suçlu sağdaki adam.
Tam da yani bunun bıyıklı olduğunu <laughs> göremiyoruz pek.
Üst dudağında küçük bir yara var. Sahte bıyığını aceleyle çıkarmış oldu.
Aa, sahte bıyığını düşürmüş müydü? Ben onu kaçırdım. Sahte bıyığın düştüğünü duymadım. Bir dakika.
Adamın şapkasını kadının gösterdiği yöne doğru koştular. Biraz ileride yerde adamın şapkasını, paltosunu ve gözlüğünü buldular.
Evet bak bıyığını çıkarmamış. Aslında benim dediğim doğru.
Ki adam aceleyle çıkarabilirdi. Kısa bir süre bilmece çözüldüğüne göre Burak bir sonraki aşamaya geçebilirdi. Kısa bir süre sonra tekrar dedektiflik yapması gerektiğini öğrendi. Ünlü bir ressam yeni resmini neredeyse bitirmek üzereyken Fransa'ya gitmek zorunda kaldı.
Soru hatalı biraz aynen.
Acil bir durum vardı ve bir hafta boyunca Paris'te kalması gerekmişti. Döndüğünde birinin eserini mahvettiğini gördü. Birisi tablonun her yerine siyah boya dökmüştü ve bu olay yeni olmuştu. Çünkü boya daha kurumamıştı. Ressam çok sinirlendi. Temizlik görevlisini, bahçıvanı ve bakım görevlisini çağırdı ve hepsini sorguladı. Ben yokken biri resmimi mahvetmiş. Bu konuda bir bilginiz var mı? Diye sordu. Temizlik görevlisi, ben izniniz olmadan stüdyonuza asla girmem, dedi. Bakım görevlisi, evde hiçbir yeri onarmak için siyah boya kullanmıyoruz. Bunu kim yapmış bilmiyorum,
Evde hiçbir yeri onarmak için siyah boya kullanmıyoruz. Bunu kim yapmış bilmiyorum.
dedi. Bahçıvan sinirlendi. on beş yıldır sizin için çalışıyorum. Sizce size böyle bir şey yapmam mümkün mü? Dedi.
Şöyle üçüncüsü derdim. Çünkü siyah boyanın orada olduğunu nereden biliyor? He, ikincisi de siyah boya. Ben bir dakika ama sorduğu sorunun nasıl olduğuna bağlı.
Şimdi soruyu da sorarken eğer siyah boya kullandığını söylediyse birincisi. Çünkü ee, birincisi yani. Eğer siyah boya kullandığını söylemediyse budur. Çünkü siyah boya kullanmıyor yani. Yani siyah boya nereden bilmiş?
Kullanmak için siyah boya kullanmıyoruz. Bunu kim yapmış bilmiyorum, dedi.
Geriye bekmiyorum ya.
Bahçıvan sinirlendi.
Açıklama yapıyorum.
on beş yıldır sizin için çalışıyorum. Sizce size böyle bir şey yapmam mümkün mü? Dedi.
iki iki.
Hepsi samimi gibiydi. Öyleyse tabloyu kim mahvetmişti?
Siyah boyayı bilen değil mi? Aynen.
Burak zeki biri olduğu için suçlunun bakım görevlisi olduğunu hemen anladı. Ressam resmine ne olduğundan bahsetmemişti.
Ha.
Sadece mahvolduğunu söylemişti.
Ama şöyle soruda hata var. Çünkü bunu biz tahmin edelim.
Cevap doğru olduğuna göre Burak devam edebilirdi. Burak dar bir salona girdi. Orada küçük bir masanın üzerinde bir bardak portakal suyu gördü. Bardağın yarısı dolu gibi görünüyordu. Ancak Burak'ın öyle olup olmadığını çözmesi gerekiyordu. Herhangi bir ölçüm aleti kullanmadan ya da bardaktaki meyve suyunu dökmeden bunu nasıl yapabilir?
Bardağın yarı dolu olduğu nasıl anlaşılır? Ya ben kaçırdım arkadaşlar, özür dilerim, tekrardan dinleyeceğim. Başka bir şey düşünüyordum.
Burak devam edebilirdi. Burak dar bir salona girdi. Orada küçük bir masanın üzerinde bir bardak portakal suyu gördü.
Tamam.
Bardağın yarısı dolu gibi görünüyordu.
Tamam.
Ancak Burak'ın öyle olup olmadığını çözmesi gerekiyordu. Herhangi bir ölçüm aleti kullanmadan ya da bardaktaki meyve suyunu
Masanın belli bir perspektifinden bakarak.
dökmeden bunu nasıl yapabilir?
Masanın belli bir perspektifinden bakarak yarısının dolu olduğunu anlayabilir bence. Ya da aynen herhalde öyledir.
Burak meyve suyu bardağın kenarına değene kadar bardağı eğdi.
Ha.
Bardağın dibi görünmüyordu. Yani adam bardağın yarısından fazlasının dolu olduğu sonucuna vardı.
Sallamışım.
Bardağın dibinin bir kısmı görünse bu bardağın yarısından azının dolu olduğu anlamına gelir.
Göz kararı.
Burak'ın çözmesi gereken bir sonraki bilmece şöyle. Bir adam hayatının ne kadar hızlı geçip gittiğini düşünüyor. Dünden önceki gün otuz dört yaşındaydım.
Dünden önceki gün otuz dört yaşındaydım.
Gelecek yıl otuz yedi yaşında olacağım, diyor.
Dünden önceki gün otuz dört yaşındaydım. Gelecek yıl otuz yedi yaşında olacağım mı? Bir dakika.
Adam herhangi bir hesaplama hatası yapmadı.
Okey.
Adamın doğum gününün hangi gün olduğunu bulabilir misiniz? Burak bunu çözmek için yirmi dakika harcadı ve sonunda doğru cevabı bulmayı başardı. Sizce cevabı neydi?
Bilmiyorum vallahi. Fikir yürütemedim.
Adamın doğum günü otuz bir Aralık'ta. Adam bunu bir Ocak'ta düşünüyor. Doğum gününden önceki gün otuz dört yaşındaydı.
Ha, güzelmiş. yirmi sekiz Şubat herkes demiştim de değil ya.
Ertesi gün otuz beş yaşına girdi.
Ay, çok güzelmiş.
Ertesi gün aynı zamanda yeni bir yıl başladı ve o yıl otuz altı yaşına girecek.
Ay, hiç aklıma gelmedi vallahi.
Bir sonraki yılda otuz yedi yaşında olacak.
Bilmece çözüldü ve Burak'ın diğer odaya geçmesine izin verildi. Ortada büyük bir televizyon vardı. Televizyon birden açıldı. Burak karanlık bir bodruma inen iki kız gördü. Burak hayır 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 diye fısıldadı. Bütün korku filmleri böyle başlıyor dedi. Ve haklıydı da. Kapı çarpıp kızların arkasından kapandı. Burak hazırlıksız yakalanmıştı ve koltuğundan zıpladı. Kızlar çığlık atıyordu. Elektrikler kesik olduğu için kızlardan biri telefonunun flaş ışığını açtı. Önlerinde üç kapı gördüler. İlk kapının arkasında bir şey hareket ediyordu. Burak kızın fısıldadığını duydu. Kız, kim var orada diye fısıldadı. Sesi titriyordu. Meğer ilk kapının arkasında olamaz birkaç aç zombi vardı. İkinci kapının arkasında büyük alevler vardı. Üçüncü kapıyı açarlarsa açıktaki elektrik kablolarını göreceklerdi. Sonra bir ses Burak'a hangi kapıyı seçmeleri gerektiğini söylemelisin.
Elektrik kabloları seçiyoruz değil mi?
Eğer hata yaparsan kızlar hayatta kalmayacak dedi. Neyse ki Burak kızlara yardım edebilecek kadar zekiydi. Burak hangi kapıyı seçti?
Ateş olamaz. Yani zombiler insanları yiyorlar mı? Yemiyorlar mı? Yok, kabloları seçerdik ya. Zombi mi?
Üçüncü kapıyı seçti.
Elektrik kabloları.
Elektrikler kesikti ve kablolar tamamen zararsızdı.
Bu biraz basic'miş ama ya.
Burak'ın çözmesi gereken bir sonraki bilmece mantığa dayalı bir bilmeceydi. Bir büyücü mahkumlarına iki kapı arasında seçim yaptıracaktı.
Kolaydı.
Kapıların birinin arkasında kötü bir ejderha, diğerinin arkasındaysa altın dolu bir sandık vardı. Doğru kapıyı seçen zengin olacaktı ve kaleyi terk etmesine izin verilecekti. Ancak yanlış kapıyı seçerse hayatta kalma ihtimali olmayacaktı. Kapıların üzerinde iki tabela vardı. Birinde yazan doğru değildi, diğeri ise doğruydu. İlk kapıda hazine buradadır, ejderha diğer odada yazıyordu.
Hazine buradadır. Ejderha diğer odada.
Diğer tabeladaysa hazine ve ejderha aynı odada değil yazıyordu. Altın nerede?
Hazine ve ejderha. Kelimelere mi bakacağız ben anlamadım. Yoksa cümlenin tersliğe mi? Hazine buradadır. Ejderha diğer odada. Hazine ve ejderha aynı odada değil. Yani bu daha doğru geldi bana. Soldaki. Sağ diyorsunuz. Neden sağ?
Hazinenin olduğu sandık ikinci odadaydı.
Abo ben kaldım.
İkinci tabela doğruydu. Bu da ilkinin yanlış olduğu anlamına geliyordu.
Neden?
Burak şovun devam
Bir dakika, ilki neden yanlış?
Açık, açıklaması yok.
Gitmesi gerektiğinin
Anlat, yo anlatmadı.
farkındaydı. Peki ya nereye gitmeliydi? Bulunduğu odanın dört kapısı vardı. Her duvarda bir kapı vardı. Burak etrafına baktıktan sonra odanın köşesinde bir not olduğunu fark etti. Notu aldı ve üzerinde garip bir yazı gördü. Bir süre düşündükten sonra telefonundan bir